Benim o telefon sadece görüntü ekranları var. Başka bir şey yok.
Bir yaz sezonu bitirdiniz. Bayağı bir yoğun koşturdunuz.
Çok şükür hamdolsun. Yoğunluk daha devam ediyor. Bizim burada yoğunluk 6-7 aylara çıktı. Hani sırf yaz sezonuna bağlı değil artık bu Davutların yoğunluğu. Nüfus burada kalabalık olmaya başladı. Sorunlarımız çoğalmaya başladı.
Evet. Muhtarım, bize gelen en büyük şikayetlerden biri okullar. Davutlar'da okulların yetersiz olduğunu, her sınıfta 50-60 kişinin oluşu. Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle ben size teşekkür ederim Yeni Haber yayıncılığı olarak. Hani sorunlarımızı dile getirmemize yardımcı olduğunuz için. Başlıca sorunlarımız, okullarımız yetersiz. Çevre yolu düzenlemesi lazım, yetersiz. Sağlık sorunu, aile hekimliği yetmiyor. 4 saat açık lazım.
Muhtarlığa gelecek başta okullar.
Tamam.
Yani şu anda Davutlar'da çok büyük okul eksikliği var. Öğrencilerin her sınıfta 50-60 kişi kalışı. Davutlar'da neden yeni bir okul çalışması yok veya neden bunu makamlara ulaştırdınız mı? Bununla ilgili bir yazışmalarınız var mı? Veya geçen gün de AK Parti milletvekilleri buradaydı. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri geliyor sürekli buralara. Bu eksikliğinizi dile getirdiniz mi?
Sayın vekillerimize dile getirdik. Vali Kadir Ortaokulu vardı, yıkıldı. O şeyi verilmiş, yapılacak. Ama şu cemevi'nin yanında var bir 32 dershanelik bir okul alanımız.
Hı hı.
Hani bu okulun da bir an evvel hani yapılması lazım.
Hı hı.
Öğrenciler sınıflarda 50'şer 60'ar kişi, öğretmenler ders veremiyor, öğrenciler yeterli bilgi alamıyor. Büyük sıkıntı.
Evet. Muhtarım, Davutlar'da bir sorun daha, hayvan sokakları. Yani sabahleyin çocukların okula gitme işi, işte sokak hayvanların insana saldırışı. Yani Davutlar'da hayvan barınağı var mı veya bununla ilgili ne tür önlemler veya ne tür ihtiyacınız var?
Şimdi tabii hayvanlar da bizden hani yaşam alanı, onların da yaşam alanı. Hepimiz hayvanları seviyoruz ama bir barınak lazım Davutlara. Belediyemizin öncelik vermesi lazım bu hayvan barınağına. Çünkü Davutlar köpek çiftliği gibi oldu.
Evet.
Hani vatandaş, öğrenciler çok şikayetçi. 8-10'ar tane gruplar halinde saldırgan hale geldiler. Bunu talep ettiğimizde belediye kısırlaştırıyoruz, bırakıyoruz diyor ama kısırlaştırıp bırakmak çare değil. Köpekler bir araya geldiği zaman saldırganlaşıyor.
Evet.
Yani ivedilikle öne alınması lazım bunun.
Muhtarım, Davutlar'da alt sorunu yapı. Alt sorunla ilgili Çalışmanız nasıl? Nasıl alt sorun kanalizasyon olarak, yol olarak bu tür ne tür sıkıntılarınız var?
Şimdi Davutlar'da altyapı kanalizasyon çalışması bizim 50 yıllık sıkıntımızdı. Bu göreve geldiğimizden beri bu 4. senemiz. Çok şükür %80'i belediyelerimiz tarafından koordineli bir şekilde çalışarak bu sorun atlatıldı. Hani Davutlar bu pislikten kurtulmak üzere kurtuldu sayılır. Onun arkasından yağmur suyu giderleri, yolların yol çalışmaları yapılıyor. Sadece hızlanması gereken ana arter.
Evet.
Ana arterlerde peyzaj ve yol çalışması lazım.
Davutlar'da trafik sorunu. Şöyle kameraman arkadaşıma böyle gösterirse böyle yolu. Şu an bir trafik var. Bu yol geliyor mu?
Yol yeterli gelmiyor. Bizim bir çevre yolu düzenlemesi lazım buraya. Daha önceden de ayrılan 30 metrelik bir yolumuz vardı. Bunun ivedilikle çalışır hale getirilmesi lazım ki bu trafikten kurtulmamız lazım bizim.
Yani bayağı.
Şimdi hale bağlı belediyemize ister istemez eksiklikler oluyor. Hani maksadımız belediyemizi kötülemek değil. Onlar da elinden geldiği kadar burada yol yenileme çalışmaları yapıyorlar ama tabii bize kalsa biz belediyemizin geri verilmesini, yerinde yönetimin daha uygun olmasını isteriz. Hani devletimizin büyüklerine de buradan sesleniyorum. Davutlar vizyonu geniş, inşaatı geniş, hani inşaat alanı çoğalmış bir yer. Bir an evvel Davutlar Belediyesi'nin de verilmesini, yerinde yönetimin daha uygun olacağını düşünüyorum. Kuşadası Belediyesi elinden geldi. Aydın Büyükşehir Kuşadası Belediyesi hepimiz koordineli bir şekilde çalışıyoruz ama yeterli olmuyor.
Evet, yeterli.
Yani benim aslında istediğim Kuşadası Belediyesi'nden bizim birimlerin de burada bir 8'er 10'ar kişilik gruplar halinde bulunsa, elimizin altında devamlı buradan hizmet olmuş olsa Davutlar'dan.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Yani şu an burada eski belediyenin bir yeri var. Burada her birimden beşer onlar kişi olsa buradaki en az çoğu sorunları çözmüş olacaksınız.
Evet. Tabii. Yerinde hemen anında çözülmüş olur.
Evet.
Biz de irtibat halinde oluruz. Birim amirlerine yardımcı oluruz. Vatandaş çünkü en yakın şikayet merceği muhtarlıklardır.
Evet.
Hani biz de sorunları toparlayıp yetkili birimlerine ilettiğimiz zaman hizmet daha çabuk vatandaşa hizmet olarak dönüşür.
Evet. Muhtarım, Davutlar'da doğalgaz sorunu var büyük, biliyorsunuz. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Yani Davutlar'a doğalgaz gelecek mi, gelmeyecek mi?
Şimdi
Buradaki Davutlar halkının bunu öğrenmek istiyor da.
mahallemiz son derece gelişme içerisinde. Dışarıda medeniyetin beşiğinden gelmiş vatandaşlarımız var burada. Doğalgazın olmaması büyük sıkıntı.
Hı hı.
Biz müracaatlarımızı yaptık. Bizim buranın Davutların şeyi, alanı daha genişmiş.
Evet.
Hani yatırım alanı Kuşadası'ndan daha geniş. Plan projeyi aldık dediler ama büyüklerimizden de belediye başkanlarımızdan, milletvekillerimizden ricamız hani bunu ivedilikle bir çalışmasının yapılması, bir an evvel Davutların da doğalgaza ulaşması isteriz, ulaşmasını isteriz.
Muhtarım, Davutların en büyük sorunu ne?
Bu saydıklarımız büyük sorunlar: sağlık, sağlık, okul, bunlar hepsi.
Evet, şu an sağlığın yeterli gelmediğini, sağlık ocağının sizin en büyük talebiniz burada 24 saat hizmet edecek bir ufak da olsa bir sağlık ocağı veya sağlık sektörü.
Evet. Tabii. Evet. Çünkü trafiği gördüğünüz gibi bir ambulansın bile buradan en yakın Söke'ye, Kuşadası'na, devlet hastanesine gitmesi trafik yoğunluğundan dolayı 2 saat. Yollarda canlarını kaybeden vatandaşlarımız var.
Evet.
Hani bunun bir an evvel önüne geçilmesi lazım.
Davut'ta da su yeterli mi?
Ya 15 bin nüfusumuz var. 5-600 binlere ulaşıyor.
Evet.
Çoğu zaman susuzluk sıkıntısı çekiyoruz.
Hı hı.
Ama bir su çalışması da şart Davutlara.
Evet. Davutlar muhtar olarak sosyal faaliyetleriniz nelerdir? Bu sene biliyorsunuz Kuşadası'nda birçok her gece sanat festivali vardı. Davutların kendine öz bir festivali veya buradaki sosyal faaliyetleriniz nelerdir mesela?
Bizim kendi belediyemiz varken bizim festivallerimiz vardı.
Hı?
Hani Davutlar'da ne yetişiyorsa Şeftali Festivali yapılıyordu yaz sezonlarında.
Evet.
Ama şu anda biz onlardan mahrumuz.
Hı hı.
Hiçbir sosyal etkinlik yok. Böyle bir eğlence türü bir şey yok bizim burada.
Anladım.
Vatandaşımızın faydalanabileceği.
Bir de Davut'ta da kreş eksikliği var.
Şimdi dediğimiz gibi eğitimde bir yetersizlik var okullarda.
Evet. Evet.
Bu da hepsini kaplıyor.
Mesela Davut'ta biliyorsunuz şeftali, zeytin, mandalina'nın birçok ön planda olan bir yer yani tarım olarak.
Evet.
Bununla ilgili bir Davut'ta da güzel bir festival yapılsa veya daha insanlar bir araya gelse, kaynasa daha iyi olmaz mı muhtarım?
Tabii dediğim gibi daha önce vardı bizim bu festivallerimiz. Ama şimdi belediyemiz kapanınca yerinde yönetim olmadığından biz bu mağdur oluyoruz.
Hı.
Hani böyle bir sosyal etkinlikler, böyle bir eğlenceler yok bizim burada.
Hı. Evet. Şimdi haftaya yani önümüzdeki hafta ya da bir sonraki hafta Kuşadası Belediye Başkanı Davutlar'da halkıyla buluşacak. Burada Davutların en büyük sorunları mesela yani bu olmaz olmaz bunu bir önce çare bulması dediğiniz ne var motor mesela? Siz de mesela şöyle sizi görüyorum sürekli motorla oraya koşuyorsunuz, buraya koşuyorsunuz, halkla bütünleşiyorsunuz, halkla iç içesin ve Davutlar'da sevilen bir muhtarsın.
Bu ana... Allah razı olsun.
Yani en büyük eksiğiniz ne?
En büyük eksiğimiz işte bu ana arterlerin bir an evvel bu peyzajların düzelmesi lazım. Ana arterlerin sıcak asfalta dönüşmesi lazım.
Bu okulların, sağlık ocaklarının, hani belediyemizin dışında bunlar ama bunları da sizin vesilenizden devletimize de seslenmiş oluyoruz.
Evet.
Hani bunların bir an evvel yapılması lazım. Bu dediğiniz gibi bu köpek olayı Davutlar'da çok sıkıntı.
Evet. Muhtarım bir de Davut'la muhtarın şöyle burada düğün salonu eksiğiniz de var biliyorsunuz.
Evet.
Yani şu an bir tane düğün salonu var, o da belediyenin.
Evet.
Bu düğün salonunun muhtarlığa bağlı olarak çalışsa, insanların bütçesine uygun olsa veya belediyenin herhangi bir arazisine böyle açık alan bir düğün salonu yapılsa daha düzgün olmaz mı?
Tabii, tabii çok isteriz. Hani vatandaşımızın özel sektörlere gidip yüksek mecralarda para ödeyeceğine böyle belediyemizin burada bir açık alan düğün salonu yapmasını, vatandaşımızın faydalanmasını, icabında muhtarlığa da tahsis edebilir. Muhtarlıkta da bir gelir olmuş olur.
Sizin herhangi bir geliriniz var mı şu an?
Biz vatandaştan hiçbir mühür ücreti talep etmiyoruz, almıyoruz da.
Hmm.
Benim öyle bir gelirim yok.
Davut'ta taziye yeriniz var mı? Yani Davut'ta herhangi bir cenaze veya bir şey olduğunda bir toplanacağı bir taziye yeri var mı?
Sayın Başkanımız Ömer Günel'e zaten bunun bilgisini vermiştik. O da ele aldı, bir taziye yeri projesi hazırladı. Bekliyoruz yapılsın diye.
Hmm. Muhtarım şöyle yeni haber aracıyla Kuşadası Belediye Başkanı'yla Davutlar Muhtarı olarak şöyle bir kampanya başlatsak. Gelin bir olalım, bir olalım. Bu, bütün iş adamları kim ne destek verirse şu yukarıda dediğiniz okulu 32 dershanelik kampanyasını başlatsak burada biliyorum ki birçok müteahhitimiz, birçok iş adamımız da destek verecek bununla ilgili.
32 dershanelik okulumuzun. Evet.
Şöyle yapalım. Hem kabasını belediye alsın. Yani her sınıfı bir iş adamı yükselsin. Betonu bir iş adamı yükselsin. Marangozunu biri yükselsin. Fayansını biri yükselsin. Lavabosunu biri yükselse. İnan ki bu okulu 3-4 ay içerisinde Davutlar halkına teslim ederiz yani.
Tabii tabii. Çocuklarımız için de çok iyi olur. Aileler için de çok iyi olur. Şimdi bir sıkıntı var. Bizim burada 2 tane ilkokul var. Bu okulun tek ilkokula dönüşmesi lazım. Hani ailelerin ben bu okulu istiyorum, şu okulu istiyorum bir şansı olmasın. Çocuklar hepsi trafikten uzak bir yerde ilkokul öğrencileri orada okula gider.
O zaman şöyle bir kampanyayı başlatalım. Davutlar Muhtarı olarak siz, Kuşadası Belediye Başkanı olarak Sayın Ömer Günel, bir de Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gideriz.
Evet. Evet.
Bir kampanya başlatalım.
Tabii bu vesileden hayırsever vatandaşlarımıza da buradan sesleniyorum.
<coughs>
Yani bu çocukları gelin el birliğiyle hani bu şeyden çıkaralım. Yarın bunlar bizim geleceğimiz, daha iyi eğitim alsınlar.
Evet.
Bir sınıfta 50 tane öğrencinin hani ders görmesi mümkün değil. Öğretmenin ders göstermesi mümkün değil.
Evet. Yani burada Davutlar'da nereye baksan 100 tane müteahhit var.
Tabii.
100 tane müteahhit, herkes kararınca bir yardım etseler, halkımız da Destek verir, belediye de destek verir. Davutlar muhtarı olarak da bu kampanyaya başladınız. En azından burada bir vesile olmuş oluruz.
Tabii tabii. Hani belediye başkanından da Sayın Ömer Günel'den de benim ricam hani buna bir yol açsın. Bu kampanyayı başlatalım, bir an evvel bu sıkıntı sorun çözülsün.
Tamam. Biz de bunu Kuşadası Belediye Başkanı Sayın Ömer Günel'e aktaracağız. Evet. Umarım ki Davutlar Muhtarı Kuşadası Belediye Başkanı ile beraber bu kampanyayı başlatırız. Yeni Haber olarak, Kuşadası Olayı olarak, Ada 24 Haber olarak, EY 24 Haber olarak, Yeni Haber TV olarak umarım ki biz de bir vesile oluruz.
Ben kendisine inanıyorum ki Sayın Başkanımız bir yol açarsa hani bu iş başaracağız. Hani, evet.
İnşallah. Muhtarım son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Davutlar halkına. Bu arada Davutlar sahili var.
Evet.
Evet. Davutlar sahili de size bağlı. Orayla ilgili bir düşünceleriniz var mı?
Valla sahil kesimlerinde hiçbir bizim vatandaşımızın, halkın oturabileceği bir alan kalmadı.
Ha.
Bir çay bahçesi, kafe gibi şeyler. Sevgi plajımız düzgün bir şekilde değil. Yani düzenlenmesini, bizim halkımızın da faydalanmasını istiyoruz oradan.
Davutların halkın orada Davutlar sahilinde oturacağınız bir kafeniz veya bir çay bahçeniz var mı?
Kalmadı. Yok, hiçbir kalmadı.
Ha, yani halkın gidip orada Davutlar halkının orada oturacağı bir yer yok yani.
Oturacağı Kuşadası'ndaki gibi böyle bir belediyemizin orada ucuz hani faydalanacağı halkımızın böyle bir şeyler, esnaf olsun.
Hı hı.
Hani bir dükkan olsun, bir nasıl diyeyim şimdi?
Yani gidip ailesiyle oturacak, ucuz olacak, çayı ucuz, insanların bir bütünleşeceği bir yer istiyorsunuz.
Tabii ailesine oturabileceği, tabii. Yer istiyoruz.
Yani.
Yani çoluk çocuk gidebileceği.
Başkanım bu da benim kendim özel sorum. Sürekli koşturuyorsunuz oraya buraya. Bu enerji nereden geliyor? Yani her yerde sizi görüyorum.
Valla
Futbolda görüyorum, mahallede görüyorum, cenazede görüyorum, taziyede görüyorum, düğünde görüyorum, orada görüyorum.
ben işimi severek yapıyorum. Emekliyim. Benim başka bir işim yok. Kendimi halkıma adadım. Hani Davutlara adadım. Bazen çıkışlar yapıyoruz. Hizmetlerin gelmediği için belki belediye başkanlarımıza yanlış geliyor ama biz burada doğduk, burada büyüdük. Çocuklarımız burada bizim. Bizim hizmeti getirmemiz lazım buraya.
Evet.
Yarın çocuklarımızın daha iyi bir rahat yaşaması için mücadele etmemiz lazım.
Evet.
Çoğu zaman nasıl derler, biz ölü evinin yasçısı, düğün evinin tefçisiyiz. Seviyorum ben insanlarla birlikte olmayı seviyorum.
Aynen.
Gereken de bu. Ben buraya koltukta oturmaya gelmedim. Ben devamlı halkın içinde olan bir insanım.
Evet.
Halkımla diyalog halinde olan bir insanım. Beni ilkokula giden 7 yaşındaki çocuk da tanır, 70 yaşındaki insan da tanır. Çok şükür Allah mahcup etmesin. Vatandaşımız da memnun. Bizim de bir şikayetimiz yok. İnşallah, inşallah buradan Sayın Valimize de, Sayın Kaymakamımıza da, Sayın Belediye Başkanlarımıza da sesleniyorum. Lütfen bu sorunu bir an evvel ele almalarını rica ediyoruz. İsteğimiz bu.
Aynen. Teşekkürler.